Merhaba arkadaşlar, kanza hoş geldiniz. Kalozunuzun sifonuna basmadan, şöyle durmadan su akıyorsa, çeşmeyi açıp kapatmak zorunda kalıyorsanız, bunun için çok pratik ve etkili bir yöntemini göstereceğim. E, Tamamen ücretsiz, bedava yapabilirsiniz. Bakın şöyle sifon takına kalmış gibi devamlı su akıyor. Bu açıp kapatarak onu çözmeye çalışıyorsunuz. Biz onun yolunu gösterecekse ne yapmanız gerektiğini inşallah faydalı ve etkili bir video olacaktır. Sifonumuzun kapağını açıyoruz. Evet, musluğu bir kapatalım arkadaşlar. Kalan su da gitsin. Evet, şayet böyle bir sorunuz varsa nasıl çözeceksiniz? Öncelikle şuradaki sifon mekanizması var arkadaşlar. Su bırakma mekanizması. Bu gevşemiş olabilir arkadaşlar gevşekse böyle bir sıkın. Bakın şu şekilde sıkıp gevşetebiliyorsunuz. Sıktık şu anda. Deneyin tekrar akıyorsa ikinci yönteme geçiyoruz. İkinci yöntem de şu arkadaşlar. Şunu böyle söküyoruz. Bakın şu şekilde söktük. Son derece basittir. Herkes yapabilir. Buradan su giriyor. Buradan da dışarı çıkıyor. Bunun altı bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Şöyle şekilde bir mekanizma var. Buraya bastığı zaman şu yukarı çıkıyor bakın şöyle göstereyim Bak bastım şu yukarı çıkıyor suyu bırakıyor bu tekrar suyun ağırlığıyla aşağı iniyor şimdi şurada sorun şurada kaynaklanıyor şu turuncu var arkadaşlar bu bazen dibine toz kaçabiliyor pislik giriyor ve hatta bu da bu conta dura dura böyle şekli bozulmuştur arada su kaçırıyor olabilir bunu düzelteceğiz. Ne yapıyoruz? Şunu şurada alıyoruz. Şöyle plastik arkadaşlar. Bakın. Şöyle tutuyorum. Hafifçe çekiyorum. Basitçe çıkıyor. Şu turuncu kavuşu alıyorum. Ters çeviriyorum. Bakın şu şekildeydi ya. Şu şekilde ters çeviriyorum. Bunu da tekrar bu şekilde alıyorum. Son derece basittir bunun takılması. Herkes yapabilir. Evet. Şu anda tekrar bunu alıyoruz. Şu anda tamamdır. Bakın montaj yapıyoruz. Şuraya koyuyorum. Evet. Şöyle yerleştirdim. Tekrar şu şekilde çeviriyorum. Tamamen sıkıyorum. Şöyle bir deniyorum. Çalışıyor çalışmıyor diye. Şu anda çalışıyor arkadaşlar. Şu anda musluğu açalım. Bir deneyelim. Evet, biraz su dolsun içine. Evet, bak şu anda su kaçırmıyor. Buradan su gelmiyor. Şuraya bastığım zaman su gelecek. Tamam, su geldi. Şu anda bu tahıla kalırsa içine su dolmaz sürekli su akar. Bakın. Şu şekilde. Çünkü tahıla kaldı. Bunu bırakıyorum. Yukarı çıktı. Su kesildi arkadaşlar. Bu şekilde sifonu kullanıyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar sorunumuzu bu şekilde çözüyoruz daha sonra kapağımızı takalım tekrar Evet basıyoruz yapalım çalışıyor bırakıyoruz kesiliyor arkadaşlar çözüm bu kadar basit bu yöntem %99.9 sorunuzu çözebilirsiniz umarım beğeniniz, kanalımıza abone olmayı beğenip paylaşmayı unutmayın bir günler kolay gelsin diyorum bay bay